Tamam Galatasaray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Tamam Galatasaray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını Belki rüyada görür Kuşamlı armasını Sizi yendik tüm cihanda Ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz var Şimdi sahada en büyük aslan Tüm Galatasaray bütün mangala da saray Ay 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 ay. ay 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 Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Kim Galata Saray Avrupa'nın Fatihi Sarı kırmızı Pes etmedi bak aslan Tüm Mongallardan saray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan